Herkese selam. Bugün sizlerle beraber squishy tarifi vereceğim sizlere. İsterseniz başlayalım. İlk olarak arkadaşlar benim gibi desen çizin ve üstüne bantla kaplayın. Çünkü zamanla yırtılabiliyor. Böyle bir desen çizin cetvelle. Eğer bandınız yoksa, benim bandım yok maalesef. Üstüne yapıştırıcı sürüyorum. Birazcık daha kalınlaşsın diye, çünkü zamanla yırtılabiliyor. Şimdi de keselim. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Ben şu anda pirit yapıştırdım mesela. Elin bir kontrol edin. Eliniz yapışıyorsa birazcık daha bekletin. Yani şu anda ben birazcık daha bekletiyorum. Ondan sonra hazırız. Şöyle odaklıyım arkadaşlar, özür dilerim. Hemen geliyorum. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar ve şuralardan katlayacağız. Buradan da şöyle katlayacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar katladım. Şimdi ya poşet ya da pamuk koyabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben poşet koymayı tercih ediyorum. Çünkü poşet daha güzel squishy gibi yapıyor. Evet arkadaşlar poşetimizi aldık. Şimdi yarısından keseceğim çünkü çok büyük. Şöyle arkadaşlar kestim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Burasını kapatacağız. Piritle veya bantla kapatabilirsiniz. Burasını da kapatacağız ama burasını kapatmayacağız. Poşeti koyup iyice ondan sonra kapatabilirsiniz. Ve hazır arkadaşlar. Ben tam bunu boyamadığım için biraz kötü gözüküyor. Şöyle gerçekten çok güzel oldu. Ben bantlı yapmadığım için çok sağlam olamayacak maalesef. Arkadaşlar çok emek veriyorum. Gördüğünüz gibi masamın haline bakın. Yani abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.